Bu hiç şaka yapıyorum. Evet. Size bir şey söyleyeceğim. Tek istediğim gibi bir şeyler gitmiyor galiba. Videomu çalmışsın mal demiş. Söyleyin arkadaşlar, canını sağ olsun. Hatta kalp attım. Bu ne? Cristiano Ronaldo. Bu kim lan? on üç abone. Kim lan bu? Neymar'lı video da mı atmış lan? Neymar'lı video mu atmış? Daha bir video mu atmış? Dur. yirmi. Aa. Ne bileyim garip, neyse. Bir bakalım. Yani hiç kötü söz duyamazsınız adam. kırk abone. Çok iyi. yüz on dokuz videom var. İyi, yeterli. Videolar. Kanka galiba FIFA'cısın. Hedefi on milyon olsa ulaşırsın zaten, izlenmelerin çok iyi var. Bu ne?
Kafalı yine ben.
Güzel. Hedefi kaça? Hedefi varmış. on milyon. Güzel. İyi. Kanalın çok iyi. Yani yüz on dokuz video nedir ben bilmem. Abi benim yüz doksan altı videom var.
Lá no quarto, tomando tapão no rabo. Tal do T B T, das bucetas de mel. Hoje você fode com a tropa da Chucabel. Dímelo que quieres. Chuca, pode, tropa da Chuca, pode, tropa da Chuca, pode, tropa da Chuca.
Yo nunca debo, debo, nunca más soltero.
Comes from que bravo que
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Tomando tapão no rabo, do T B T, das bucetas de mel. Hoje você.